Aksaçlar Amerika'da kanalından hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Ama bugün flash ve biraz da tatsız bir haberle karşınızdayız. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın 28 Ağustos 2025 tarihli yeni kararında dosya taşıma artık çok ama çok zorlaştırıldı ve hatta şu anda mülakat bekleyen DV 2026 talihlilerini de direkt olarak etkileyen bir olay. Detayları konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, her zaman söylüyoruz bu Green Card mevzusunda her yeni yıl yepyeni bir hikaye. Bazen alınan kararlar, değiştirilen işleyişler, değiştirilen kurallar süreci derinden etkileyebiliyor. Bugün de 28 Ağustos 2025 tarihi itibariyle Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın yayınladığı bir bildiri var. Ve o bildiride dosya taşımanın artık sadece oturum izni olanlara veya o ülkenin vatandaşı olanlara sağlanacağını belirtiyorlar. Ve tabi burada Green Card talihlilerini direkt olarak etkileyen bir de not var. Oraya düştükleri notta da DV 2026 talihlileri için bu karar uygulamaya alınacaktır diyor. Ez cümle dosya taşıma işini sadece taşıdığı ülkede oturum izni olanlar veya taşıdığı ülkede vatandaşlığı bulunanlar yapabilir diyor. Tabi böyle olunca Schengen vizesiyle dosya taşınan Viyana, hiçbir şey istemeden dosyaları kabul eden Hong Kong, Bangkok, bunlar da hayal oluyor. Sadece tek bir iyi haber var bu metnin içinde ki ben metni de zaten açıklamalar kısmına koyacağım orijinal linkini. Oradan girip detaylarına da bakabilirsiniz. Mevcut mülakatlara, yani mülakat maili almış kişilerin mülakatlarına dokunulmuyor. Onlar ayarlandı ve ayarlandığı gibi, ama karar çok yeni. Diğer şu anda dosyasını taşımış ama mülakat bekleyen kişilerin durumu ne olacak? O bilinmiyor. Onu da önümüzdeki günlerde bu kararın detaylarını ya da bu kararın uygulanış şeklini açıkladıkları zaman öğreneceğiz. Ama orada bizi dediğim gibi ilgilendiren nokta bu karar DV 2026 talihlilerine de uygulanacaktır diyor. Yani mülakatını alanlar kendini kurtardı bu noktada, onlara dokunulmayacak. Ama dosyasını Viyana'ya, Hong Kong'a, Bangkok'a taşımış lakin daha mülakat mailini almamış ve mülakat bekleyen kişilerin durumu ne olacak? Bunu dediğim gibi ilerleyen günlerde bu kararın detayları açıklandığı zaman veya uygulanış şeklinin nasıl olacağı açıklandığı zaman daha iyi öğreneceğiz. Şimdi burada aklıma gelen seçenekler, yani biraz sesli düşünüyorum. KCC diyebilir ki dosyası taşınıp numarası da cut-off olanları ben tutuyorum, diğerlerini geri gönderiyorum diyebilir. Böyle bir parçalı bir iyilik yapabilir. Veya tüm dosyaları ben ilk başlangıç noktasına gönderiyorum. Bu zamana kadar mülakat almış olanlar hariç herkesi başlangıç noktasına geri gönderiyorum. Yani Türk vatandaşlarınınkini de Ankara'ya geri gönderiyorum.
Diyebilir. Tatsız bir durum. Yani oyun oynanırken kural değişir mi derseniz evet, değişebiliyor. Bu tip böyle yeni kararlar, yeni kurallar, yeni bildiriler açıklanabiliyor süreç içerisinde. Bu daha önceki geçmiş yıllarda da böyle olduydu. Ama tabii ki de dediğim gibi çok kötü oldu bu Türk talihliler için. Çünkü Ankara zaten hali hazırda belki de Green Card sürecinin en kötü çalışan, en yavaş mülakat dağıtan konsolosluğu ve siz Ankara bu haldeyken Türk vatandaşlarının dosya taşıma şansını yüksek oranda, çünkü vatandaş olanlar, o ülkenin vatandaşı olanlar veya orada oturum izni olanlar taşıyabiliyorlar. Orada bir değişiklik yok. Bu yolu kapatıyorsunuz. Bu da gerçekten üzücü. Son 2 sene içerisinde özellikle yapılan güncelleme ile dosyalar daha current olmadan, hatta daha mülakat dönemi gelmeden insanlar DS260 formunu doldurduktan sonra hemen KCC'ye mail atarak, yani konsolosluklarla da uğraşmadan dosyasını istediği gibi taşıyabiliyordu ve bu şekilde de gerçekten Ankara'yı beklese vize alamayacak durumda olan birçok kişi farklı ülkelerden vizelerine ulaştılar ve Green Card'larına kavuştular. Ama Ankara'yı bekleyen 8 binler, 9 binler vizesiz kaldı. Yani bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bitecek. İlerleyen günlerde bunları görüyor olacağız. Detaylarını, bu kararın detaylarını özellikle görüyor olacağız. Nasıl uygulanacağını, uygulanış şeklini de hep beraber takip ediyor olacağız. Ben yine tabii ki güncellemeleri veriyor olacağım ama gerçekten kötü bir haber oldu bu. Birçok arkadaşa bu dosya taşımadaki avantajı anlatmaya, vurgulamaya, herkesin böyle kafasına dan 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 vurmaya çalışmıştık. Ama şu anda o avantajlı yol kapandı gibi gözüküyor. Artık son o kapıdan girenler de ya bu senenin dosya taşıyıp mülakatını da hali hazırda alanları olacak ya da KCC bir iyilik yapacak ve diyecek ki bu zamana kadar taşınan dosyalar bendedir. Ben bunları geri göndermiyorum. Bunlar normal akışta devam edecek ve onların da yine mülakat alma şansı ortaya çıkabilecek. Ama hani düşünüldüğü zaman yani mülakatlar önümüzdeki aylarda dağıtılıyor olacak ve burada çok net bir şekilde 1 Kasım 2025 tarihinden itibaren yurt dışında mülakata giren herhangi bir vatandaştan o ülkede oturum izni ya da o ülkenin vatandaşı olması şartı aranacağı söyleniyor. Sanki şu anda en kötü senaryoda mülakata alan herkes bir şekilde kendini kurtarmış. Bu tarihe kadar mülakatını almış olan herkes kendini kurtarmış. Diğer mülakat bekleyen, dosya taşıyıp da mülakat bekleyen herkes de Ankara'ya dönebilir gibi duruyor. Bir umut KCC belki dediğim gibi şu ana kadar taşınmış olanları ben sayıyorum. Bundan sonra artık hiçbir şey kabul etmiyorum. Her şey yerli yerinde olsun.
Ama bu tarihten itibaren yeni bir dosya taşıma talebiyle bana gelmeyin şeklinde de uygulayabilir bu kuralı. Ve sadece DV 2026 değil, Ekim ayında başvuruları başlayacak olan DV 2027 ve sonrasındaki 2028, 2029, 2030 her neyse tüm seneleri derinden etkileyebilecek bir karar oldu bu. Belki de ilk kez kötü bir haber verecek şekilde bir video çekiyorum. Kanalı açtığımız neredeyse bir sene oldu. Bu benim için de zor. Ama bugün açıklanan bu karardan sonra da hızlıca böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Umarım Ankara birazcık da olsa umarım Ankara hızını çok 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 daha arttırır. Eğer böyle bir şey olur ve dosyalar tekrardan Ankara'ya dönerse yüzlerce, binlerce insan Ankara'nın eline bakıyor olacak ve Ankara'da inşallah onların umutlarını boşa çıkartmaz ki son senelerde biliyorsunuz ne kadar kötü performans gösterdiğini. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz, izleyeceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor, kararlar nasıl uygulanıyor, bu uygulayış şekilleri nasıl, nedir, ne değildir hepsini yakından takip ediyor olacağız biz de. Moral bozmak yok, vardır bir hayır diyeceğiz ama tatsız bir durum. Bunu da kesinlikle tüm kalbimle kabul ediyorum. Bir parça umut, bir parça nefes alma şansını dahi elimizden aldılar bu kararla. Türk vatandaşı olan talihliler için söylüyorum bunu tabii ki. Yani Ankara eğer bu haliyle devam ederse gerçekten sıkıntı çok büyük. Dolayısıyla yani Green Card çekilişini kazanıyor olmanın sevinci bile kursakta kalıyor. Artık ne diyelim, hani inşallah Ankara'nın performansı çok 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 daha artar. O eski şaşalı günlerine döner diye ümit ediyorum. Bu noktada bunu yapmaktan başka da bir şey gelmiyor artık elimizden. Bir de tabii işte bu kararın KCC tarafından nasıl uygulanacağını göreceğiz. Onlar da Dışişleri Bakanlığı'ndan tabii ki kendilerine gelecek direktife göre hareket edecekler. Bir umut, en azından bu senenin şu ana kadar dosyasını taşımış ama mülakatını alamamış kişilerin de oyunun içinde kaldığını ve bu saatten sonra artık kabul edilmeyeceğini söyleseler o bile belli ölçüde rahatlatacaktır ama bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bitecek. Bu noktada da herhangi bir fikrim yok. Sadece sesli düşündüm sizlerle birlikte. Göreceğiz, izleyeceğiz, bekleyeceğiz. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Ben de gelişmelerden sizi buradan videolarla haberdar etmeye çalışacağım. Yeşil Kart Forum bu noktada her zaman söylediğimiz gibi, çoğu videomuzda söylediğimiz gibi Green Card kazanan birisinin başucu sitesi olmak zorunda. Oraya mutlaka üye olun, takip edin süreçleri, insanlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Aslında oradan da birazcık görüyor olacağız. Ben de oraları takip ediyor olacağım. Yeni güncel bilgiler oldukça da dediğim gibi videolarla beslemeye çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer hala Aksaçlar Amerika'da kanalına abone olmadıysanız bir abone ol butonuna basarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ücretsiz abonelik zaten. Videolarımızı izleyip beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızla, beğenilerinizle, sorularınızla veya aklınıza takılan herhangi bir şeyle yorum kısmına yorum bırakarak bizi beslemeyi unutmayın. Ve en önemlisi de bizi sevdiklerinizle, onlara iyi gelebileceğimizi düşündüğünüz arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.